Geçmiş olsun arkadaşlar, başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Muhtar, öncelikle savcı gelecek. Ama biz bir araştırmamızı yapalım dedik.
Kaç kişiydiler muhtar?
8 kişi vardı. Hep bölük bölük geziydiler. 3 kişiyi öldürdüler komutan. 7 çocuğu da götürdüler.
Hamza,
Emret komutanım.
şu kızı kontrolünde tut.
Emredersin komutanım.
Ne tarafa gittiler?
Takip edemedik. Dağı tuttuktan sonra da gören eden olmadı.
Peki özel bir durum mu var muhtar? Niye bu kadar sert bir şey yaptılar?
Bizim aşiret reisinin kardeşi vekildir komutan. Dediler Ankara'da ileri geri konuşmuş. Bunlarla ilgili şey etmiş yani. Biz de bilmiyoruz.
Bırak beni! Bırak! Bırak beni çocuk, bırak! Gidip konuşacağım onunla. Bırak beni!
Kim bu muhtar?
Onun da talebe kardeşini götürdüler komutan. Bizdendir. Leyla Belek.
Hamza, bırak gelsin oğlum.
Emredersin komutanım.
Komutan sensin.
Evet benim.
Eskerin beni orada tuttu. Ama sen onları benim köyümün dışında tutamadın.
Leyla yapma kızım.
Yalan. Yusuf çok iyi puan almıştı. Doktor olacaktı Yusuf. Gelip götürdüler onu. Yusuf yoksa sen buraya ne yapmaya geldin komutan? Ne yapmaya geldin?
Bakın biz...
Yusuf'u getirdin. Yusuf seninle. Yusuf nerededir? Yusuf yoksa sen ne demeye geldin buraya komutan?
Leyla yeter.
Laf maksadını aşıyor ama ha. Biraz ağır geldi.
Ben onunla konuşuyorum. Bak, Yusuf'u aldılar. Anladın? Sen de gelmiş bize burada soru soruyorsun.
Acısından öyle konuşuyor komutan. Kusura kalma.
Haklı be muhtar. Maalesef haklı. Ne diyeceğiz kıza?
Ne istiyorsun asker? Onlar kardeşimi götürdüler. Sen de beni kelepçeleyeceksin. Ne istiyorsun?
Bak. Üzgünüm. Hepimiz üzgünüz. Ama
Yusuf. Yusuf devlet maaşı kazanmıştı. Yusuf gitti. Sen de burada gelmiş konuşuyorsun.
bir dakika beni dinler misin? Kardeşine yardım etmek için elimizden geleni yapacağız. Kardeşin ve kardeşin gibi olan herkes için. Yusuf'tu değil mi adı?
Ha? Yusuf'tur.
Ama sen de bize yardımcı olur musun? Yusuf'u kurtarmak için yardım et bize. Ha? Ne dersin?
Dokunma bana, bırak!
Sen çeneni kapatacak mısın artık? Taner, al şunu, bağla, paketle, araca koy.
Bırak beni! Muhtar!
Osman!
Muhtar bir şeyler yap!
Osman ne oluyor?
Yolda anlatırım komutanım.
Bir şey mi oldu?
Olacak.
Kızın acısı var komutan. Hiç böyle bir şey için tutuklanır insan.
Kimse devletin güvenlik güçlerine hakaret edemez. Anladın mı? Edemez.
Tamam, sakin ol. Bir yanlış olmayacak.
Lanet olsun sana. Seni kendi ellerimle vuracağım asker.
Ulan şimdi ben senin var ya.
Komutan, durdur şu adamı.
Bana vuramazsın. Vuramazsın bana. Ah! Ah!
Osman! Osman! Ne oluyor? Delirdin mi sen?
Komutanım hakaret edince dayanamadım ben.
Seni şikayet edeceğim asker. Anladın? Yarın il jandarmaya gideceğim. Herkese anlatacağım burada ne yaptığını.
Aynısını sen de ister misin ha? Aynısını sana da yapayım mı lan?
Osman!
Terörist gelip adam öldürüyor. Sen gelip zulmediyorsun. Bu nasıl iştir kardeşim? Sen hangi akla böyle davranıyorsun ha?
Ulan ben senin...
Osman! Bin araca!
Komutanım ben...
Hemen bin araca! Herkes araçlara, Taner! Muhtar, ben o asker adına özür dilerim. Gerekeni yapacağız. Bizzat ben soruşturma açacağım.
Kızı bırakın. Suçu yoktur komutan, bırakın.
İfadesini alıp bırakacağız, söz veriyorum. Hadi. Osman ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Ne bu şimdi?
Komutanım anlatacağım. Şuradan bir çıkalım da.
İnşallah ikna olurum Osman. İnşallah.
Abla çay var daha istersen. Taze yaptım.
Sağ olasın.
Kahvaltına dokunmamışsın.
Hiç canım istemiyor.
Saffet, çayımız var mı oğlum?
Hemen komutanım.
Otur otur. Bak. Eğer dağlarda koşturacaksan, yürüyeceksen, bir de üstüne hayatta kalacaksan yemek zorundasın. Yusuf da olsa aynı şeyi söylerdi. Hadi.
Ya ondan sonra kamyonun arkasından sesler gelmeye başladı. Yani düşünebiliyor musun başçavuşum ya? Köylü, muhtar falan zaten hepsi diken üstünde. Bir de bu böyle yapınca işler iyice Arap saçı.
Yapar vallahi. E adam deli de zır deli.
Yalnız kabul etmek lazım, esaslı plan oldu.
He esaslı plan. Baba uymasın sonra bizi.
Ya baba zaten elinde oyucuyla geziyor. Alıştık artık.
Ula Osman ya. Ula bende mi var bir garabet acaba ya? Merak ediyorum ya teğmenim. Manyak mıknatısı gibi adamım ya.
Manyak mıknatısı mı?
He, nerede deli var böyle kafası kırık adamlar beni buluyor dağın başına ya.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi biz ne oluyoruz burada? Manyak mı mıknatıs mı?
Ya estağfurullah teğmenim, ben bu içerideki bir dam dolusu manyağı kastediyorum ya. Yoksa sen... <laughs> Estağfurullah yani. <laughs>